Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Nalan biz de kahve alırız.
Tabii.
Dayıcığım.
Güzelim. Oh.
Sen nerelerdesin? Şu gizemli güzel dayımı elimden alacak gibi duruyor vallahi.
İşteydim tatlım. E, aileden birinin çalışması lazım, öyle değil mi Murat?
Abi vallahi tatilin uzamasında benim hiçbir suçum yok. Ben çok söyledim hanımefendiye ama.
Ya tamam, kabul ediyorum. Benim hatam, cezam neyse de çekmeye razıyım.
Hmm. Bakın ikinize de söylüyorum, sallanmak yok. Hemen işbaşı yapıyorsunuz.
İtirazım var. Ben yeni gelinim ve cezamda indirim talep ediyorum.
Yok yok Murat, bununla başa çıkılmaz. Bize bizden başka kimsenin faydası yok oğlum.
Sen lafı karıştırma. Ben bu kızla tanışmak istiyorum dayı.
Sen onun için de bir bahane bulup çıkarsın zaten.
E, emin olabilirsin. <laughs> Ya biraz bahsetsene, nasıl bir kız?
Vallahi resmini gördüğüm an çarpıldım ona. İşte bu dedim. Hayatım boyunca beklediğim kız bu.
Ha, resmine çarpıldın yani. E, kara kalem falan mıydı?
Sen dalganı geç bakalım dayınla. Vallahi ismi gibi duru bir kız. Su gibi. Deniz gibi. Keşfedilmesi hem zor hem de huzur verici.
Oo, dayımı şair yaptığına göre işler bayağı ciddi bakıyorum da.
Abi sen bayağı bir aşıksın bu kıza. E ne duruyorsun, git evlenme teklif et hemen. Hem anlattıklarına göre kız da sana karşı boş değil. Gel sen bizi dinle, geciktirme sakın teklifi.
Hadi bakalım hadi. Geç oldu artık. Siz de yoldan geldiniz. Bakın erken yatın. Sabah ikiniz de erken kaldıracağım ha.
Ya dayı kaç bakalım nereye kadar kaçacaksın?
Üstüne gitme, kızdıracaksın. Bana bak, dayın var ya acayip aşık kıza.
Ya helal olsun vallahi, ne kızmış.
Alev, şu kapıyı açsana bak bakalım kim gelmiş. İnşallah yardıma birisi gelmiştir ha. <laughs>
Buyurun.
Deniz Hanım mı?
Aa, Deniz, evet benim.
Bu ne be, ne kadar çok çiçek. Aa!
Demir göndermiş.
Maşallah. Mezatta çiçek bırakmamış. Ne kadar çiçek varsa toplamış buraya göndermiş. Hayır, ilaç için İstanbul'da bir karıya bir çiçek lazım olsa bulamayacaklar ha. Al bakalım.
Teşekkür ederiz. Aa.
Ne oldu? Bir üç kişi daha mı gönderdi yoksa? Bak bakalım.
Vay vay vay, balayı çiftimiz gelmiş. Geçin geçin geçin.
Oo, ne kadar güzel bir ev burası. Şuraya bak, çiçek bahçesi gibi olmuş. Ya Alev, amma abartmışsın ha. Tamam evin güzel anladık da bunlar ne böyle ya?
Çiçekleri biz almadık. Demir göndermiş.
Hmm. Ee, şey, pasta aldık biz gelirken.
İyi yaptın, iyi yaptın. Bak süzülmüşsün, iyi gelir pasta.
Allah'ım ya.
Şşt, Demir arıyor. Efendim?
Günaydın bir tanem. Kolayladın mı biraz? Çok yormuyorsun kendini değil mi?
Yok yok kolayladık, merak etme. Zaten arkadaşlar da yardıma geldiler. Bu arada çiçekler çok güzel, teşekkür ederim.
Hangi çiçeği sevdiğini bilmediğim için hoşuma giden bütün türlerden yolladım. Beğendiğine sevindim. Bu gece bir yerlere gidip bir şeyler içelim mi? Ama bak kesinlikle bir bahane kabul etmiyorum. Çünkü bu gece çok özel bir gece. İkimiz için.
Ee, bana pek söz hakkı bırakmadın. Tamam, anlaştık o zaman.
Ne diyor?
Bu akşam beni bir yerlere bir şeyler içmeye davet ediyor. Bizim için çok önemli bir geceymiş.
Yok canım. Sanmam, daha çok erken. Hayırdır? Ne için erken? Ne oluyor, ne konuşuyorsunuz öyle şifreli şifreli?
Bence tamamdır, tamamdır. Çiçeklerden belli.
Ne belli ya çiçeklerden? Ya ben niye anlamıyorum ya? Hadi bana da anlatın. Ha? Ne, ne belli? Ne belli?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.